Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videoları çekmeye devam ediyoruz. Yeni telefon aldım. Şöyle etkinliklerimize bir bakalım. Oha, yeni etkinlik gelmiş, ne güzel. Evet arkadaşlar, bir şimdi 705 kupa karşıya kastım yani. Bir şuradan tek hesaplaşma girelim hemen. Bir maç atalım. Bakalım nasıl oynuyoruz. Hemen başladık arkadaşlar. O Baz abim çok riskli. Çok soğukkanlı Baz abim. Görüşürüz. Allah ya. Böyle yeni telefon alınca bir havli hissediyorum arkadaşlar. Anlıyor musunuz yani? İnternetim de zenginim yani. Mobil veriyi kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bir ilk 4'e girsek yeter ya benim için. 6. bile olduğumuzda eksi 3 yediğimiz için çok riskli yani. O riski alamam. 700 kupa da az buz değil yani. Tera git ya. Seninle mi uğraşacağız? Al kardeşim, bir tane yedin. Bir tane daha ye. Ye. Ye artık. Tamam, devam. Hop. Hop. Tamam, olsun. Bari adam ölse de kurtulsak ya arkadaşlar, değil mi ya? Bu arada arkadaşlar 120 abone olduğumuzda 25 lira Google Play kodu çekilişi var. Buradan hepiniz bunu duyun da sonra bana demeyin işte çekilişe biz katıldık diye çıkmadı. Yani 120 abone olunca direkt çekilişi başlatacağım yani anında. Evet arkadaşlar, 5.liğe düştüğümüz için yine çok kötü değil yani. Artı 1 de olsa en azından artı alıyoruz. Sorun yok o yüzden. Evet arkadaşlar, Edgar'ın gelmesini bekliyorum. Aa arkadaşlar öldük ya. Neyse, artı 1 aldık, en azından artı aldık. Hadi bir yerde düşük düşük karakterimizle girelim. EV ile girelim. Bunu da yeni çıkardım daha bir 2-3 gün önce. Bununla da bir maç girelim. Ya uzun zamandır video çekmeyince arkadaşlar sesim bir değişik gelebilir. Büyüdük yani biz de işte, ergenlik falan. Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıda çekiyorum. Umarım sesim kötü gelmiyordur.
Evet, biraz zor bu karakterle de oynamak ama alışacağız bir şekilde. Yani mecburiyetteyiz. Zar zor kurtuldum ya. Çok zor. Uzun zamandır da Brawl Stars'a da girmiyordum. Bu arada telefonun modelini soracak olan varsa Omix X400. Aa, arkadaşlar burada da öldük ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın, bay bay.